Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PlayStation 4 WWE 2K22 siyah ekran sorunu nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Ayarlardan depolamaya gelip uygulamalardan WWE 2K22'nin üstüne tıklıyorsunuz. Sağda hazırlanıyor yazması gerekli. Eğer hazırlanıyor şeklinde bir ibare yoksa siz de siyah ekran sorunu yaşayabilirsiniz. Yani bu adımları takip etmeniz, oyunu gerekirse silip yeniden yüklemeniz, oyunu tam anlamıyla güncelleştirmeniz gerekiyor. Bunları yaptığınızda PlayStation 4'teki WWE 2K22 oyunun siyah ekran vermesinden kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.